Hadi başlayalım. Gösteri vakti.
Bu deli bozuk mekan da nedir?
Sen Dedektif Pikachu musun?
<laughs> Gerçekten Pokemon'a benziyor. Pika Pika.
Konu iki ne? Yere yatın.
Vakit geldi Shadow.
Nihayet intikamımızı alacağız.
Kalleşçe bir plan yaparken aile üyelerini katmadan olmaz.
Yumurtacılar birdi iki mi oldu?
Duble kötü adam, duble eğlence.
Son sözleri alayım.
Ee, sihirli misketin güzelmiş. Bayağı ürpertici. Ay, gerçekten de ürperticiymiş. Röveşata! Tom, Medi bize yardım edin. Süper bir Knuckles müsaadenle.
Aa, kusura bakma.
Tom, Medi çok gizli ve tehlikeli bir görev için yardım edin.
Biz varız.
Paramount Pictures sunar.
Hazır mısınız?
Doğuştan hazırız.
Hadi çocuklar, nal topluyorsunuz.
Gel büyük babişko. Gidip biraz kötülük yapalım. Shadow'un gücüyle tüm dünyayı yönetebiliriz.
İşimiz bitince geriye yönetecek hiçbir şey kalmayacak.
Salimce
Google Maps'e söyleyin burası gitti.
Ocak iki bin yirmi beşte.
Sonic, yaptığımız tüm seçimler çok önemlidir. Kalbinin sesini dinlediğin sürece kritik anlarda doğru seçimi yaparsın.
Kirpi kirpiye konuşalım. Röfleri kime yaptırıyorsun?
Sen konuştukça pataklama isteğim de artıyor.
Şu işi bir an önce bitirelim.
Kader bizi bekler.
Bir konuda haklıydın. Bu iş burada biter.
Kirpi Sonic üç. on yedi Ocak iki bin yirmi beşte sinemalarda.